Zalım. Sonbahar güneşi, ayaza çeken Orta Anadolu dağlarından sarı yorganını toplayarak çekiliyordu. Dağların gölgelerinden taşan akşam kızıllığı, her an değişen rengarenk tablolar bırakıyordu arkasında. Börtü böceğin gündüzcüleri yuvalarına çekiliyor, gececileri ise vardiya değiştiriyordu. Telaşlı bir toprak sincabı yuvasına çekilmek için son hazırlıklarını yapıyordu. Telaşlıydı çünkü gecenin neler getireceği belli olmazdı. Kalabalık bir çullu karga grubu, ağızlarında hangi bahçeden aşırdıkları bilinmeyen birer cevizle vadi yamaçlarına doğru kanat çırpıyordu. Yuva köyünün farklı noktalarından hareket eden üç koyun sürüsü, güneş batmak üzereyken Yelke Dağı'nın zirve düzlüğünde buluştu. Sürülerin çobanları yedikleri ayrı gitmeyen üç samimi arkadaştı. Adetleri hep aynıydı. Her günün sonunda sürülerini Yelke'nin zirvesinde birleştirirler, gece yarısına kadar çaylarını içerler, yemeklerini yerler, muhabbet ederlerdi. Gece yarısından sonra da aralarından biri nöbetçi kalır, diğer ikisi kepeneklerine gömülüp uyurdu. Üç sürü bini aşkın koyundan oluşuyordu. Üç sürüde toplam altı çoban köpeği vardı. Aralarında biri vardı ki on köpeğe bedeldi. Bu çobanlardan Hıdır'ın köpeği Zalım idi. Zalım etrafta ün yapmış safkan bir kangal köpeğiydi. Burun bölgesi siyah, diğer yerleri kirli beyaz renkteydi. Kafası bir aslanı andırıyordu. Gür sesi ise diğer köpeklerin neredeyse iki katıydı. Çok güçlü bir köpek olan Zalım, tek başına üç beş kurda bana mısın demez, onları önüne katar kovalardı. Ona Zalım denmesinin nedeni, sahibiyle cedelleşen insanlara karşı da çok acımasız olmasıydı. Bir seferinde sahibiyle tartışan başka bir köyün çobanını döş vurarak yere sermiş, adamın üstüne oturmuştu. Hıdır, Zalım'ı yavruyken almış, büyütmüştü. Zalım'ın yiyeceğine, içeceğine çok dikkat eder, onu neredeyse kuş sütüyle beslerdi.
O gün de her akşam olduğu gibi üç kafadarın sürüleri Yelke zirvesinde birbirine karıştı. Musa eşeğinin heybesinden çıkardığı kara demliği ateşin üzerine koydu. Murtaza da üç heybenin yemeklerini birleştirip sofrayı hazırladı. Gece böceklerinin zikirleri dağı taşı tutmuştu. O gece ay yoktu. Zifiri bir gece onları bekliyordu. Akşamın alacası kaybolmak üzereydi. Koyunlar kıtır kıtır sesler çıkararak karınlarını doyuruyordu. Her biri sürünün bir köşesini tutan çoban köpekleri ise sürünün dağılıp gitmesini önlüyordu. O gece nöbet sırası Musa'daydı. Aylardan Ekim ayıydı ve gece ayaza çekmişti. Gece saat ikiden sonra Murtaza ile Hıdır kepeneklerine bürünüp uykuya daldılar. Musa da elindeki güçlü fenerle zaman zaman etrafı kolaçan ediyor, köpeklere talimatlar veriyor, bazen de türkü söylüyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde Ayaz Musa'nın iflahını kesti. Yüksekçe düz bir taşın üzerine keçesini serdi, biraz ısınayım diye geçirdi içinden. O soğuk gecede keçenin içi ona evdeki yatağından daha rahat geldi. Biraz sonra horlamaya başlamıştı bile. Yelke sırtlarına güneş ışıkları vurmaya başladığında üç kafadardan ilk uyanan Murtaza oldu. Sıçrayarak kalktı. Telaşla yanında yatan Hıdır'ı uyandırdı. Kalk Hıdır kalk. Musa sürüyü almış gitmiş herhalde. Acele et, ona yetişelim. Gözlerini ovuşturarak kalktı Hıdır. İyi de Musa sürüyü götürdüyse bu köpekler niye burada? Murtaza yüz metre ileride taşın üzerinde uyuyan Musa'yı fark ettiğinde bir eyvah narası attı. Daha orada Musa uyuyor, sürü yok. Koşarak Musa'nın yanına vardı. Onu tekmeleyerek uyandırdı. Ağır bir küfür savurdu arkadaşına. Keçesinin içinden korkulu gözlerle çıkıp etrafa bakan Musa da felaketi anlamıştı artık. Üç sürüden toplamda bini aşkın koyundan eser yoktu. Çobanların nice zaman sonra akıllarına geldi. Hıdır'ın köpeği Zalım da yoktu ortalıkta. Diğer beş köpek, üç çoban eşeği ile yanlarındaydı. Hıdır Musa'ya çıkışmadan edemedi. Musa Beyciğim, uykunuzu alabildiniz mi? Şimdi ne halt edeceğiz? Sürü sahiplerine ne diyeceğiz? Üçümüz ömür boyu çalışsak bu sürünün bedelini karşılayamayız. Zevzekliği bırak da koşalım, sürüyü arayalım.
Murtaza can sıkıntısından elindeki alış değneği küfrederek köpeklerden birinin kafasına geçirdi. Sizi dedi, köpek diye besleyenin it oğlu itler, zalim sürüyle gitmiş. Siz bizi mi beklediniz? Bir o tepeye, bir bu tepeye koşup etrafı kolaçan eden Musa kanter içinde kalmıştı. Kendi hatası yüzünden arkadaşlarını da çok zor bir duruma düşürmüştü. Murtaza, bence sürü köye gitmiştir. Her sabah köye dönmeye alışık oldukları için başka yere bakmaya gerek yok, dedi. Diğerleri de bu görüşü onayladılar. Eşeklerine binerek köyün yolunu tuttular. Her sabah köyün girişinde kendi koyunlarını ayırmak için bekleyen sürü sahipleri, üç çobanın beş köpekle döndüğünü görünce şaşkına döndüler. Biraz sonra Yuva köyü üç sürünün kaybolduğu haberiyle çalkalanıyordu. O yıllarda cep telefonu yok. Araba desen koca köyde birkaç kişi de var. Sürü sahiplerinden çobanları dövmeye kalkan bile olmuştu. Çobanların hele hele Musa'nın morali çok bozuktu. Yapacak bir şey yoktu. Olan olmuştu. Köyde ekipler oluşturuldu. Atına eşeğine binen her grup farklı bir yöne doğru harekete geçti. İlçeye, jandarmaya da haber vermek için bir araba gönderildi. O gün akşam olduğunda aramaya çıkan bütün ekipler yorgun, bitap, elleri boş köye döndüler. Ümitler tükenmeye başlamıştı. Sürünün hırsızlarca ele geçirilip götürülme ihtimali de vardı. Sürü sahipleri ertesi gün bu işin atla eşekle olmayacağı kanaatine vardılar. İki ekip oluşturuldu. Köyde iki kişinin otomobili vardı. Ekipler çevre köyleri kendi aralarında paylaştılar ve yola çıktılar. Gürün'ün Yuva köyü çevresindeki bütün köyleri akşama kadar dolaşan bu iki ekip, ikinci günün akşamında da elleri boş döndü. Artık kimsede ümit kalmamıştı. Sürünün başında zalimin olması onlara teselli veriyordu ama zalim da olsa bir köpek bin koyuna nasıl sahip olabilirdi? Bir kurt sürüsüne rastlasa ne yapabilirdi? Bir hırsız çetesiyle karşılaşırsa ne yapabilirdi? Çeker vururlardı zavallı hayvanı. Sonra da sürüyü kamyonlara yükleyip toz olurlardı. Bu son düşünce ağır basıyordu bütün köyde. O günlerde köyün efsane çobanlarından Adem Çavuş doksanlı yaşlardaydı ve ölüm döşeğindeydi. Hadise onun da kulağına gitmişti. Olayın ikinci gününün akşamında çoban Hıdır'ı yanına çağırttı. "Evladım," dedi, "başıboş kalan sürü gün doğumunu takip eder. Sürekli doğuya gider. Sürünüzü doğu tarafında arayın.
Bu fikir yeni bir ümit ışığı doğurmuştu zihinlerde. Köyün doğusundan batısına bütün yönlerini aramışlardı gerçi. Üç gün yol yürüyen sürünün ne kadar mesafe alabileceğini tahmin ettiler önce. Bu tahmine göre sürü Gürün toprağından çıkmış Malatya yönüne doğru gidiyor olmalıydı. Ertesi gün, gün doğmadan iki araba çıktı Yuva köyünden. İstikametleri Malatya yönüydü. Geçtikleri güzergahta her köye uğruyorlar, sahipsiz bir sürü görüp görmediklerini soruyorlardı. Sora sora Darende'ye kadar geldiler. Sürüden haber iz yoktu. Arama ekibi nihayet Darende çıkışında bir köylüden sevindirici haberi aldı. Öğrendiklerine göre büyük bir sürü bir gün önce oradan geçmişti. Arama ekibindeki araçta bulunan Çoban Musa içinden derin bir oh çekti. Bu üç günde zavallı adamın ömründen ömür gitmişti. Üç gündür kasvetten neredeyse ölecekti. O iki araç Malatya'nın o çevredeki ilçelerini paylaştılar ve yollarına devam ettiler. Hıdır ile Musa aynı araçtaydı. O araçta sürüde en çok koyunu bulunan Remzi de vardı. Onların güzergahına Akçadağ ile Yeşilyurt düşmüştü. Sora sora gidiyorlardı. Akçadağ ilçesinin girişinde yaşlı bir köylüden aldıkları haberle Musa'nın yanaklarına kan geldi. Yaşlı köylü başında çobanı olmayan tuhaf sürüyü iki saat önce görmüştü. Köylü eliyle karşı dağı işaret etti. Sürü o tarafa doğru gitti. Muhtemelen dağın arka yamacına varmıştır şimdi. Hıdır cebinde ne kadar para varsa çıkardı, yaşlı köylüye verdi. Amca, bunları benden bir hediye olarak kabul et, dedi. Otomobil ihtiyarın tarif ettiği dağın eteklerine kadar varabildi. Oradan ileri yaya olarak tırmanmaları gerekiyordu. Hıdır, Musa ve Remzi şoförü arabanın başına bırakarak dağa tırmanmaya başladılar. Yarım saat kadar tırmandıklarında dağın eteklerindeki aşırtma tepeye varmışlardı. Nefes nefese kalmışlardı. İki çobanın da kalbi yerinden fırlayacakmış gibi atıyordu. Yaşlı köylünün tarifi doğruysa eğer, biraz sonra sürü önlerine çıkmalıydı. Aşırtma tepeye çıktılar. Etrafta hiçbir şey görünmüyordu. Remzi tedirgindi. Acaba ihtiyar bize yanlış yönü mü tarif etti, dedi.
O anda Hıdır'ın aklına bir şey geldi. Eğer sürü yakınlarda ise, zalım da başlarında ise bir ıslıkla bunu öğrenebilirdi. İki elinin işaret parmağını dudaklarına götürdü. Keskin bir ıslık çaldı. Biraz sonra karşı dağdan tok bir havlama sesi yankılandı. Bu zalımın sesiydi. Hıdır bir daha ıslık çaldı. Köpek tekrar ıslığa karşılık verdi. Ses tepenin arkasından geliyordu. Adımlarını hızlandırdılar. Henüz iki yüz metre gitmişlerdi ki tepenin arkasındaki bir oylumda sürü karşılarına çıkıverdi. Zalım onları görünce kurşun gibi koştu geldi. Geldi, iki ayağı üzerine kalkarak sahibine tıpkı bir insan gibi sarıldı. İniltiler çıkarıyor ve sahibinin elini yüzünü yalıyordu. Zavallı hayvan üç gündür hiçbir şey yemediği için karnı sırtına yapışmıştı. Ağız kenarlarında, ayaklarında ve sırtında yaralar, kan izleri vardı. Belli ki bu üç günlük yolculukta önlerine çıkan kurtlarla aslanlar gibi mücadele etmiş, sürüyü kurtlara kaptırmamıştı. Gördükleri bu manzara karşısında üçünün de gözleri doldu. Karşılarında duran bu asil hayvan, gözlerinde hayvan olmaktan çıkmış, bir kahramanlık abidesine dönüşmüştü. Musa kendini çok ağır bir yükten kurtaran zalıma yıllardır görmediği gurbetteki kardeşine sarılır gibi sarılıyordu. Hıdır sürüye hızla bir göz gezdirdi. Tahminime göre eksik yok, dedi. Yürümekten bitap düşmüş olan koyunların hepsi de yerlere uzanmışlar, geviş getiriyorlardı. Remzi o anda beklenmedik bir şey yaptı. Koyunların içerisinde en semizlerinden birini seçti ve kenara çıkardı. Hayvanı yatırdı, oracıkta kesti. Kabaca parçaladı ve bu yiğit köpeğin önüne koydu. Ye benim aslanım, helal olsun sana, ye.